Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi 8. sezon 14. hafta karşılaşmaları devam ediyor. İlk karşılaşma oynandı az önce. Yanımızda bir rekorun sahibi var, Can Ünal, STM oyuncusu. Can, öncelikle ben bir söyleyeyim, tebrik ederim kardeşim. 30 sayı, 12 rebound, 13 asist ve 10 top çalma. 4 tane de quadruple double diyoruz buna. Neler söylemek istersin maçla ilgili?
Vallahi açıkçası çok mutluyum. Öncelikle galibiyeti aldığımız için, grubu birinci tamamladığımız için çok mutluyum. Beklemiyordum quarter double yapmayı ama önemli olan zaten galibiyeti almaktı. Bakalım önümüzdeki maçlarda inşallah bu şekilde güzel sonuçlanır.
Dördüncü çeyrekte biz artık maçı bıraktık. Senin o top çalmalarına bakmaya başladık.
<laughs> Evet, ben de biraz uğraştım top çalmak için zaten.
Benim hatırladığım, ben geçen sezon ve ondan önce bir de yarım sezon hani kendi anlattığım maçlarda hiç böyle bir şey olmamıştı. NBA maçlarında genelde izliyoruz ama gerçekten bir kez daha tebrik ederim seni.
Çok teşekkür ederim.
Peki neler söylemek istersin birinci olarak bitirdiğiniz grubu?
Ya birinci olarak bitirdik. Hedefimiz zaten şampiyonluk. Gün geçtikçe daha iyi bir takım oluyoruz. Daha çok birbirimize alışıyoruz. Yani dediğim gibi hedefimiz şampiyonluk. Bu yolda da çalışmalara devam edeceğiz.
Tekrar tebrik ediyorum. Hem maç için hem de seni özel olarak tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Görüşürüz.
Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi 8. sezon 14. hafta karşılaşmaları devam ediyor. Az önce tamamlanan karşılaşmada Roketsan Enerjisa'yı mağlup ederek artık grubu 3. olarak tamamladınız değil mi?
Evet.
Kaan, istersin.
Öncelikle takımımızda hem kendi takımı hem de karşı takımı tebrik ediyorum. Gerçekten karşı takımda da Coşkun Çakmak sakatlığından dolayı, gerçi sağlık durumundan dolayı oynayamadı. Çok geçmiş olsun. Takımca ona geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz. Bizim için her maç önemli. Bundan sonra da zaten playofflar başlayacak, çeyrek finaller başlayacak. O maçlara en iyi şekilde hazır olabilmek için bu maçları da en iyi şekilde oynamaya çalışıyoruz. Her şey çok iyiydi bu maç bizim için. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Tekrardan karşı takımı da tebrik ediyorum.
Evet, siz artık playoff'ları bekliyorsunuz.
Evet, aynen.
Rakibinizi bekleyeceksiniz.
Rakibimizi bekleyeceğiz.
Biz de o zaman bir kez daha senin aracılığınla Coşkun Çakmak'a geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Çok geçmiş olsun kendisine.
Çok teşekkür ediyoruz. Başka söylemek istediğin bir şey, eklemek istediğin bir şey var mı?
Artık çeyrek finallerde görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkürler Kaan. Başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Değerli basketbol severler, 8. sezondayız. 14. hafta karşılaşmaları, yani ligde artık son maçlar oynanıyor. Haftaya ön eleme maçları var. Yanımızda MAN takımının başarılı oyuncusu Hakan Çayır. Hakan, öncelikle tebrik ederim.
Teşekkürler.
Güzel bir maç oldu. Neler söylemek istersin?
Güzel maç oldu bizim için. Kolay bir maçtı. Keyif aldık. Rakibimizin de eline sağlık. Onları da gayet fair play şekilde oynadılar. Bu şekilde teşekkür ederiz herkese.
Sen de gayet başarılısın.
Organizasyon.
Son dönemde özellikle son maçlarda çok iyi maçlar çıkartıyorsun. Kendinle ilgili neler söylemek istersin?
Evet, ben de yeniden basketbol oynamanın verdiği heyecanla maçlara asılarak <laughs> geliyorum gerçekten.
Mutluyum. Böyle de devam etmesini diliyorum.
Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ön elemede başarılar artık.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Teşekkürler. Değerli basketbol severler, CBL Ankara Kurumlar Arası Basketbol Ligi'nde 8. sezon 14. hafta artık ligde son mücadeleler devam ediyor. Yanımızda İller Bankası'nın başarılı oyuncusu Ongun Uzungüngör var. Ongun, öncelikle tebrik ederiz, kazandınız.
Teşekkür ediyoruz. Kazanmak da istiyorduk zaten. Güzel bir maç oldu. Rakip biraz geride kalınca oyunu sertleştirmek istedi. Başka yere çekmek istedi ama sakin kalabildik. Kazanmayı da bildik.
Neler söylemek istersin peki bundan sonrası için?
Biz yani hedefimiz aslında B'nin B1 dediğimiz kendi aramızdaki ligde oynamakta olmadı. Ama B2'de de lider bitirmek istiyorduk. Bunun için de elimizden geleni yaptık. Ya B2'de farklı şeyler oldu. Çok detayına girmek istemiyorum. Bir mağlubiyetimiz var. Üçüncü bitireceğiz büyük ihtimal. Geçen sene de çeyrek finalde elendik. Bu sene bir adım daha ötesine gitmek istiyoruz. Zorlu bir rakip bizi bekleyecek büyük ihtimal. Ama başarılı olmaya çalışacağız her zamanki gibi.
Double double yaptın. Kendinle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya tabii takım kazanırken güzel de bir katkı vermek her zaman daha güzel hissettiriyor. Ben takımın ne ihtiyacı varsa onu yapmaya çalışıyorum. Bu sene biraz daha savunmada potayı kapatan, hücumda da biraz rastgele oynayan bir stilim var. Beni daha çok yoruyor <laughs> ama takımın ihtiyacı bu. Onun için de elimden geleni yapıyorum.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum Ongun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Teşekkürler. Değerli basketbol severler, artık yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Yine çok güzel bir mücadele Gazi Üniversitesi Türk Traktör takımları arasında oynandı. Gazi Üniversitesi galibiyetiyle maç tamamlandı. Yanımızda öncelikle nereden başlayalım? Buğra, seni bekletmeyelim istersen. Buğra Türkoğlu, neler söylemek istersin maçla ilgili?
Vallahi bizim için zorlu bir maçtı bizim için ilk başta.
Ufak Türkoğlu da buradan.
Yani bu sefer babasını attılar, amcası aldı şeklinde bir maç oldu kucağına. Yani kararlarla alakalı zorlandığımız bir maç oldu ama takım olarak bozulmadık. Onun çıkışını tam tersi iyi bir etkiye, böyle onun hırsını kullandık. Ben de güzel sinirlenmeden maç oynadım. Biraz ben de gerilmiş oldum. Ama benim için de iyi bir etki oldu. Abim çıkınca onun hırsıyla daha çok bir şeyler yapmış oldum. Takımcak da çok iyi mücadele etti. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel mücadele ettiler. Zaten onlarla alakalı hiçbir gerginliğimiz olmadı maç içinde de. Ama yani güzel bir maçtı. Bizim için önemli de bir maçtı. Teşekkür ediyoruz. Sen de bir şeyler söyle bakalım.
Küçük Türkoğlu, sen ne diyorsun bakalım? Bir şey söyle hadi sen de.
Heh, ne oldu?
O da büyüyünce artık söyleyecek herhalde.
Aynen. Büyüyünce zaten bizle beraber oynayacak.
Teşekkür ediyoruz Buğra, tebrik ediyoruz.
Şimdiden başladı. Çok teşekkür ederim.
Gökberk'le devam edelim. Gökberk, sen neler söylemek istersin?
Yani zorlu bir maçtı. Öncelikle rakibe sportmen davranışları, sportmenlik için hem maç yürüttükleri için teşekkür ederiz. Zaten Türk Traktör'le daha önce de bir maçımız vardı hastaneyken ve de çok böyle keyifli geçmişti. Bizim için liderlik maçıydı. Hani herhalde hesaplarımıza göre matematiksel olarak lider tamamladık diye düşünüyoruz. Emin değilim tamam ama artık soyunma odasına gidince bakacağız. Maç içinde tabii Hayati'yi erken bir sürede faul probleminden kaybettik. Ama hani takım, evet Hayati bizim için bir süperstar ama takım sadece bir süperstar üzerine kurulu bir takım değil. Herkes elinden geleni yaptı, iyi mücadele etti.
Hani ve bunun verdiği motivasyonla beraber iyi bir oyun ortaya koyduk. Herkes elinden geleni yaptı, iyi bir maç çıkardık.
Bakalım şimdi yönetimimiz de puan durumuna şöyle bir bakıyor. Ben de birazdan söyleyeceğim. Şu an için kesin bir şey yok ama
Yok, biz de kesin olarak yani lider çıktık demiyoruz da hani matematiksel olarak zannediyoruz ki hani lideriz. Zaten bizim için liderlik maçı kafasıyla çıktığımız maçtı. Mutluyuz, kazandık. Umarım playoff'larda daha iyi mücadele gösterip daha iyi yerlere geliriz.
başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gökberk, başarılar diliyoruz Buğra. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere maçla ilgili.
Ya bugün takımca mücadele etmemiz ve sürenin yayılması, bench'ten çok katkı alıyor olmamız bizim için çok değerliydi. Bu sezon çok da yapabildiğimiz bir şey değildi bizim için. Rakibimiz de çok güzel mücadele etti. Onları da tebrik etmek istiyorum. Efendilikleriyle, sahada duruşlarıyla çok mücadeleci bir takımlar. Söyleyeceklerim bu şekilde.
Peki bundan sonrası için neler söylemek istersin? Artık üçüncü olarak tamamladınız grubu.
Büyük ihtimalle B ikinci grubun birincisiyle mi eşleşiyor olacağız?
Şimdi ikinci, üçüncü, 3 ile 6 evet.
3-6. Evet, o da yine Man mı oldu birinci?
Birinci olarak evet sanıyorum ulaştırma oldu.
Ulaştırma mı?
Ama yok, o altıncı oldu.
Tamam, ulaştırma.
Bakmak lazım. O zaman ulaştırma evet.
Onlar da iyi takımlar. Yine oraya gittiler ama tam da aslında oraya gitmeyecek gibi durumlar da vardı ilk grupta. Son maçtaki bir durumdan kaynaklandı diye hatırlıyorum.
Yani rakip ulaştırma bu durumda.
Evet, onlar da iyi bir takım. Çıkacağız, mücadele edeceğiz. Çok yakın maçlar oynadık bu sene. Öyle bir kaza yapmak istemiyoruz. İnşallah hepsini kazanarak devam etmek istiyoruz.
Başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.